Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar.
Yeni götürdüler ablamlara. Öbürüne kapattılar. Ama tabii ben vicdanlı insanım ya, bir oldum. Çünkü illa beni de çağırıyorlar, sözleşeceklermiş.
Evet.
Ya bu kadar olayı büyütmeye gerek yok ki. Anne, onun söylediğini annem söyledi dedim.
Yani.
Ne oldu yani, ben bir şey ekstra bir şey söylemedim ki. Ne oluyor da ortalığı birbirine katmışlar.
Tabii canım.
Çünkü Pınar'la aralar iyiydi.
Böyle
Pınar'ı kandırıyorlardı. Anasını kandıramıyorlar ama Pınar'ı kandırıyorlardı.
yapacağız arkadaşlar.
İşte e, şimdi
Bunları daha şey buldular herhalde kendilerine göre.
P
şimdi Pınar da öyle yapınca bu defa hep şey yaptılar hepsi.
Dur.
Ters ayaklandılar. Hani o şeyi çevirmeye çalışıyorlar, çeviremiyorlar da.
Yanlış mı? Ana balta yok.
İyi olmuş ama Muharrem yenge öyle yapması.
Muharrem de dedi, boş ver.
Balta yokmuş.
Hani ben de şey yapıyorum ya, etkileniyorum ya. Psikolojik olarak da etkileniyorum ya. Bu defa uyuyamıyorum falan. Dedi Muharrem de bir daha onların ne adını ağzına al ne bir şey dedi.
Balta yapmayı
Artık
Tabii selam bile
unuttum.
kapat dedi.
vermeyecek yani. Aslında.
Artık kapat dedi o konuları.
Arkadaşlar balta yapmayı unuttum.
Bir daha hiç kimseyle ne bahset ne et dedi. Bu defa komşularına yüklenecekler dedi. Hani karıştığın insanlara.
Bir şey olmaz.
Sen mi laf götürüyorsun, o mu laf götürüyor?
Ha, onu da yaparlar.
Hani e, Kezban diyormuş ya, ben hiç kimseye bir şey söylemiyorum, hiçbir şey yapmıyorum.
Benden hiç kimse yorum atmıyor burada.
O benim ağzımda konuşuyor diyormuş ya. Muharrem ne demiş ki biliyor musun?
Hiç kimse keyif.
Onun kulağına bir kere laf geliyor.
Sanki de keyiften yapıyoruz
Nasıl söylemiyorum demiş. Hani suçüstü yakalandı ya. Ha diyormuş, bizim eve benim ablamın adıyla o laf taşıyor diyormuş ya, öbürü laf taşıyormuş.
bu videoları. Bari abone olun ya.
Ha şimdi hani söylemiyordun, niye suçlu arıyorsun başını?
Çok mu şey istiyorum?
Sen, sen demek ki söylüyor da onlar getiriyor değil mi?
Arkadaşlar.
Bu defa ben annemin adını verdim.
Abone demek çok şey mi?
Annem şey oldu. Yani
Annene şey yapmıyorlar ama öyle değil mi?
işte umurumda değil.
<laughs> Golem de yaratayım.
Umurumda değil. Zaten annemin elinden ayağını kesmeye çalışıyordu Kezban, kesti.
İstediğini
Bir şey demedim ben. Anamı kevirecek. Annem her şeyi söyledi anneme. Dedim on beş yıldan beri beni kemiriyor zaten dedim. <laughs> Param yok yok dedi. yüz elli milyardan aşağı paraları yok dedim bankada. Annem suçlu.
Onları
Bak.
Ben söylüyorum dedim, para biriktiriyorum, para biriktiriyorum.
Bunlar.
Benim elimde dedim yıllardır dedim.
Benimki gibi yapacağınız.
Ha bundan sonra da öbürünü kemirsin dedim. <laughs> Ağzına geleni saydım, ağzına geleni saydım.
Bak. Ben bunu neden yaptım?
İyi yapmışsın. En
Bunu
Ama
azından iyi geçinin
koymanıza gerek yok.
ama annem de mutlakla Kezban'ı Kezban'ı tutuyor yani.
Durun bir arkadaş. Beni koruyacak
Bir şey diyemiyor,
Zaten ona ne şey
golemler.
bir şey diyemiyor.
var ki yapacak?
Böyle de olur.
Adnan'la da çekiniyor. Hani Adnan'ı ya
Bunu kır.
Hmm.
e, Adnan'dan da çekiniyor. Bir de Kezban da birbirlerinin çıkarına hani bir yere götür diyor ya bir şey diyor, bir şey
Benimki gibi
Bir şey
diyor.
yaparsanız golem yaratabilir.
Ha ha.
Wither asla yaratmam arkadaşlar.
İşte bana diyor işte şey diyor.
Wither çok zor çünkü.
Hala diyorum tutmuş bana o kadar şeyi söylüyorum kendisine, şunları şunları Yaptılar diyor. Hala diyor ki sen onları boş ver evine git otur diyor. Benim dedim şimdi de demez ya dedim.
Ben o masasını yapardım bunların.
Şimdi Muharrem diyor ki Muharrem ara, sen köklüysen hani ondan ben iyi olayım hani.
Ama yapmadım. Parlatma özelliğini
Ha.
Hani bir şey olur diyor. Her neyse.
istemiyordum arkadaşlar.
İşte diyor ki
Gene de o ev şeyini
Yapardım
ha tamam
açıyorlar.
da ama yapmadım.
işte hani beni bırakmıyorlar ya oradan gidiyor.
Öyle istedim.
Ne yapacağım?
Ha.
Kendimi kovdurmam lazım. Bir şeyler yapmam lazım hani kendileri Dedim ben zaten gıcığım.
Fırını falan ben yaparım.
Annem gitsin gitsin de, de, yiyecek hale getirene kadar ben şey yapacağım dedim.
Unuttum fırın falan. Arkadaşlar.
Hani fenalık yapacağım kendi. Fenalık değil de.
Bunu hak ediyorlar çünkü.
Ha, madem siz böyle yapıyorsunuz ben kendimi
Gıcıklık.
Maden
kovdurmasını bilirim dedim.
İyi yapmışsın.
kazmama gerek yok.
<laughs> Şimdi annem işte Muharrem diyor. Muharrem diyor özellikle sen de Zehra'ya e, götürme ne birinin lafını götürme ondan sonra ona söyleme demiş anneme işte.
Bir tane çalışma masası. Ne yapacaktım ha fırın.
Ha bir daha da Zehra'ya bir daha da o git otur deme demiş hani. Çünkü benim şalterlerimi atlıyor ne
Ha.
Bir tane daha fırın yapayım.
dediğini bilmiyor.
Böyle çok güzel gözüküyor.
Her neyse. Bir de anlatıyor anlatıyor
Yani.
Kapımı yapacağım.
defalarca daha anlatıyor. Ondan sonra annem diyormuş ki şimdi gitsin evi, Mehmet'e söyleyeyim de evi bir an önce satsın gitsin diyor.
Bu hangisinden? Demir kapı olan
<laughs> Diyorum ben o. Ha dedim şöyle.
mı?
Onlar kendileri istiyorlar bak.
<laughs> Şimdi ben madem yollamıyorlar o kendimi kov.
Sen isteyince suçlu.
Ha, <laughs> kendimi kovdurmasını ben bilirim. <laughs> Başka
Kapı
Demek ki onu en başta yapacakmıştı da.
daha yok.
Neyse. Sağlık olsun.
Demir kapıdan mıydı? Unuttum arkadaşlar. Üzgünüm.
Onun için Muharrem'e de şey yapıyorum. Hani bugün bundan sonra konuşmayacağım. Çünkü evde etkilenmiyorum hani onlarla şey bırakamıyorum.
Ne yapacaktım?
Hani sokamıyorum şeyi.
Hah.
Huzursuz oluyorum çok. Sen dedi onlarla şey yapamam dedi.
Bu değil.
Hani dans edemen dedi onlarla dedi.
Bu demir kapı değil ki.
Hani çünkü hepsi şey gibi.
Yenge onlar çirkeflik yapıyorlar çünkü.
Ha ha.
Öbürünü istiyorum ben.
Yani hiç sezdirmeden yapıyorlar hani yer e, kendileri yapmıyor başkasına yaptırtıyor seni incitmiyor.
Durun bir arkadaş.
Ama kendileri işin içinde değil çok sanki.
Bakayım.
Aha hiçbir şey yapmıyor. Hiç hiç.
Fakir şeyi. Fakir şeyi var.
Kendilerine ne sen dedi adam akıllı ben ben önemli olan benim amacım <laughs> ben şey
Boş ver. Hiç. Sen
Nerede o kapım?
yap.
yaptın madem işini rahatlatı boş ver gerisini.
Hah.
Yenge sarı mı içelim, siyah mı içelim, ne içelim?
Evet arkadaşlar.
Kumumuzu koyuyoruz arkadaşlar.
Pişiriyorlar abi.
Çok mu?
He?
Hepsini koyacağız.
Ne çok?
Daha çok mu?
Var ya biraz daha. Şey bir tane daha şişmiş falan kaldı. Yavaş yavaş pişiyor.
Bir sürü koydum.
Aa, soğudu ya.
Hı?
Soğudu.
Ne?
Soğudu ama.
Ha, içeri getirmedin mi yanında?
Bunları.
Ha?
Üşüdün mü?
Yok ya var.
Ceket var.
Videoyu durdurayım arkadaşlar.
Yok oğlum var yani.
Bir dakika.
Yukarıdaydım ben.
Evet arkadaşlar, geldim. Geri geldim. Maden kazayım bence daha iyi. Evimi bakın diamond yaptım.
Arkadaşına ulaşabiliyorsun bana Songül'den. Hayır, istediğinizde ulaşabiliyorsunuz. Songül arayıp dün mesela söyledi. Sizin söylemeniz gerekiyor.
Evet.
Sizin bulunduğunuz ortam problem
Ne yapsam, ne yapsam.
Çünkü siz demediniz mi? Burada e, isim vermeyeceğim. Geçmişte olan tarihlerim var.
Arkadaş oynayamam zaten.
Başka bir yere geçeceğim. Ben de sana ne dedim?
Başka gün arkadaşlar oynarım. Koyun Bey, koyun. Koyun Bey. Uuu. Seni öyle işte yaparım Koyun Bey. Biraz nereye gitsem nereye nereye. Galiba tuzağımız vardı. Sildiydim galiba onu. Ama burada kaldık arkadaş.
Karnım büyümeye başladığında çatlaklarım oluşacak diye çok endişelenmiştim. En yakın arkadaşımın benden bir yıl önce bebeği olmuştu. Bana Bio-Oil'i önerdi. İyi ki kullanmışım. Bio-Oil, oluşumunu önlemeye ve cilt lekelerini gidermeye yardımcı olur.
Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle oynadığımız için videonun sonuna geldik arkadaşlar. Yanlışlıkla videonun sonunda dakika karakterimi sence ne? Herobrine mı? Entity üç yüz üç mü? Çok belli. Elinden belli, elden. Evet arkadaşlar. yüz like gelir mi? üç yüz abone gelir mi? Bunları istiyorum. yüz like, üç yüz abone istiyorum arkadaşlar ve ve bay bay.